Burası Denizli'nin Çivril ilçesinin Işıklı Göleti. Bu kaç gündür malum soğuklardan dolayı göl gene dondu. Ama öyle bir donuş böyle bir donuş da değil ha. Göz alabildiğince çok kalın bir buz tabakası. Şu an üzerinde bak yürüyoruz şu an. Sanki asfaltta gitmiş gibi. Ben böyle biraz önce 300 metre falan gittim. Bir şey olmadı. Bazen çatlama sesleri geliyor. Bir uğultu çöküyor ama şu an böyle. Ne zaman açar bilmiyorum. Hep eksiler gösteriyor. Evet. Burası Denizli Çivril Işıklı Baraj Göleti. Gördüğünüz gibi bu sene soğuklar malum, her yeri kar bastı Türkiye'nin her tarafına. Biz de bundan nasibimizi aldık. Eksi 12'ler, eksi 15'leri görüyoruz. Şu anda gölün yüzeyindeyiz. Buralar yarım metre su normalde. Ama gördüğünüz gibi çok kalın bir 10 santime yakın kalınlıkta bir buz var. Göz alabildiğince de buzlar göz görünüyor. Bu beyazın altı hep su. Işıklı Baraj Göleti. Buralar komple su. Biz de traktörle geldik. Traktörü suyun kenarına bıraktık. Ve yürüyoruz. <laughs> Hiç şey olacakmış gibi de değil. Ne zaman açar bilmiyoruz. Balık ağları da içeride şu an. Gördüğünüz Akdağ, Ege bölgesinin ikinci en büyük dağı. Gidebildiğin kadar git.